Edirne'mizde de aslında riskli alan tespit edildi. Menzilahır bölgesinde bir riskli alan tespit edildi. Fakat yıllardır herhalde bir rant olmadığı için e, bu buraya bir türlü e, bu vatandaşlarımıza bir çözüm getirilemedi. Hala da burada yaşayan vatandaşlarımız sağlıksız, güvensiz, niteliksiz yapılarda yaşıyor.
Edirne Kent Konseyi Başkanı İnşaat Mühendisi Nihat Çolak, basın mensuplarına yaptığı açıklamada felaketlere depremin değil binaların neden olduğunu söyleyerek böyle afetleri yaşamamızın tek sebebi bilimi ve tekniği yapılarımızda uygulayamamak ve yanlış yapılaşma alanlarında bina üretmek dedi.
Marmara'da yaşanacak büyük bir depremde Edirne merkezinde yıkım olmayacağının kimse garantisini veremez. Bu yıkımların e, özellikle zeminden kaynaklandığı, zeminde sıvılaşma nedeniyle oluştuğu, artı yapı e, sürecinde e, nitelikli mühendislik hizmeti almadığı nedeniyle oluştuğunu açıkça gördüm. Yani mühendislik hizmeti almayan yapılar, dere yatakları gibi yanlış alanlarda oluşturulan yapılaşmalar her an için riskli e, alandır. Edirne'mizde de aslında riskli alan tespit edildi. Menzilahır bölgesinde bir riskli alan tespit edildi. Fakat yıllardır herhalde bir rant olmadığı için e, bu buraya bir türlü e, bu vatandaşlarımıza bir çözüm getirilemedi. Hala da burada yaşayan vatandaşlarımız sağlıksız, güvensiz, niteliksiz yapılarda yaşıyor. Kentsel dönüşüm uygulaması kanunu Türkiye'de, ülkemizde ne yazık ki bir ranta dönüştü. Rantsal dönüşüme dönüştü. Kentsel dönüşüm adı altında vatandaşlarımız e, müteahhitlerin insafına bırakıldı. Müteahhitlerle baş başa bırakıldılar. Onların insafı, onların vicdanına bırakıldı. Halbuki kentsel dönüşüm kamusal bir sorundur. Bu bizim bir ülke sorunumuz. Biz bir deprem ülkesiyiz. Bunu kamu eliyle, kamusal politikalarla çözülmesi gerekir.
TOKİ'nin seksen bir ilde yapacağı konut projesine değinen Çolak, bunun bir seçim yatırımı olduğunu öne sürerek bu konudaki endişelerini dile getirdi.
TOKİ seksen bir ilde konut projesiyle yine bir farklı bir rant peşinde, bir seçim rantı peşinde, seçimler yaklaşınca seksen bir ilde tüm valiliklere yazı göndererek TOKİ konutlarının yapılacağını ilan etti. Yine burada kentliler olarak yine endişelerimiz var. TOKİ'ye üretilecek arazilerin tarım alanlarından çevrileceği endişesini yaşıyoruz. Yine kentimizde, kent merkezinde oluşan nitelikli, değerli alanlarımızın TOKİ'ye verileceği endişesini yaşıyoruz. Yani buradaki sorunlardan birisi aslında şu: kentlerde demokratik planlama süreci, kentin dinamiklerini, mimarlarını, mühendislerini katıp bir planlama süreci yaratmazsanız, konut sorununu mimar, mühendis ve kentin dinamikleri beraber ele almazsanız, kentin sahipleriyle birlikte ele almazsanız bu sorunların üstesinden gelebileceğini düşünemiyorum. Mesele kamusal bir meseledir. Çözüm de kamu eliyle hep birlikte olacak bir meseledir.